Bugün evimizde tavuklu börek yapacağız. Bunun için malzemelerimiz tavuk döşü, yufka, kaşar, bezelye, sulandırılmış yoğurt, patates, havuç, yeşil biber, kapya biber, domates, salça, üzerine sürmek için yumurta sarısı. Patateslerimizi küçük küçük doğrayıp yıkıyoruz. Kuruladıktan sonra tavamızda kızartıyoruz. Havuçlarımızı küçük küçük doğruyoruz. Ocağımızı yaktık. Biraz bir yağ gezdirdik tavamıza. Kuşbaşı yaptığımız tavukları tavamızda kavurmaya bırakıyoruz. Tavuğumuz kavruldu. Bu arada kapya biber ve yeşil biberimizi ilave ediyoruz. Tavuğumuz, biberimiz kavruldu. Buna biraz bir domates salçası atıyoruz. Tam bir kaşık. Tabi yemeğin çokluğuna göre değişiyor. Domatesimizi ekliyoruz.
Domatesimizi ekledikten sonra biraz su veriyoruz. Salçalı sosunu verdikten sonra damak lezzetinize bağlı baharatlardan bir çay kaşığı karabiber, biraz pul biber. Tabi acı seviyorsanız daha da fazla atabilirsiniz. Çok az bir kimyon. Tuzunu da ilave ettikten sonra etimiz yumuşayıncaya kadar zebzemiz, etimiz pişmesi lazım. Gördüğünüz gibi tavuk pişti. Konserve bezelyemizi de ilave ediyoruz sosumuzun içine. Bir müddet de bundan beraber karıştırıyoruz. Geriye kalan havuçlarımız da sosunu alsın diye birazcık içine ilave ediyoruz. Bu bizim şey böreğimizin içi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bezelyemiz, tavuğumuz, kapya biberimiz, yeşil biberimiz, domatesimiz pişti. Patatesimiz, havucumuz kızardı. Bu şekilde bu içeriğin e, soğumasını bekleyeceğiz. Ocağımızın altını kapatıyorum. Yufkamızı serdik. sekiz eşit parçaya böleceğiz. Kestiğimiz yufkalarımızı topluyoruz. İçeriğimizi gördünüz. Tavuk, kapya biber, bezelye, yeşil biber. Burada da patatesimiz, havucumuz var. İşlemimize başlıyor arkadaşlar. Bir tane yufkamızı böyle seriyoruz. Fırça yardımıyla sulandırmış olduğumuz yoğurdu sürüyoruz üzerine. Yufkamızın her tarafına. Altına ayrı tabak koysam mıydım bilmiyorum ama. Hı, koyduk. Bir yufkada aynısından bunun üzerine koyuyoruz.
Bu şekilde yufkamızı bir böyle katladık. Bir daha katlıyoruz. Bunu bu şekilde kayık gibi yapıyoruz. Buradaki bölümü bunun içine koyuyoruz. Tepsimize. Tepsimize diziyoruz bunu. Bu şekilde yaptıktan sonra buradaki içimizden alıyoruz. Böreğimizin içine ekliyoruz. Burada kızartmış olduğumuz biraz patates, biraz havuç. Böreğimizi arkadaşlar içini yerleştirdikten sonra iç malzemesini üzerlerine biraz kaşar peynir atıyoruz bu şekilde. Kaşar peynirimizi de ekledikten sonra buradaki yumurta sarımızı fırçamızla bir karıştırdıktan sonra kenarlarına bu şekilde. Bu arada fırınımızı yüz seksen derece açtık. Fırınımız ısınıyor. Fırınımız ısındıktan sonra tepsimizi fırına vereceğiz. Böreğimiz hazır. Bunu Konyalı Aldem Hanım'dan öğrenmiştim. Kendisine selam gönderiyorum. Hazır olan fırınımıza, ısınmış fırınımıza böreğimizi götürüyorum. Yüzü kaşarı kızardıktan sonra tamam böreğimiz. Çıtır çıtır böyle.
Böreğimiz hazır arkadaşlar. İsterseniz bir yola neye giderken kumanya yemeği olarak da kullanabilirsiniz. Çok lezzetli, besleyici bir yemek. Buyurun, afiyet olsun.